Daha başlamadık bile.
Çok fazla karşımda insan <laughs> var. Ay, strese girdim.
Biraz kendinden bahseder misin?
Başkalarına da sordum mu bu soruyu? Merhaba, ben Begüm Ulaşan, ortodonti uzmanıyım.
Bu kadar.
Bu kadar. Başka bir vasfım yok. <laughs> Mesleğim var sadece.
Sence kaç sene içerisinde diş teli tedavileri tamamen yerini şeffaf ortodontiye bırakacak?
Bence Türkiye için bunun daha vakti var. Fakat mesela Japonya'da sadece bunu yapan yerler var. Yani sadece alignerlarla çalışıyor insanlar. Ya bu biraz da tabii ki de ekonomiye bağlı olduğu için gönül ister ki sadece şeffaf plaklarla tedavi yapalım.
Peki ortodontistlere ihtiyaç kalmayacak diyorlar aligner plaklarıyla. Bunun için ne düşünüyorsun?
Bence bu gerçekçi bir yaklaşım değil. Şimdi aligner tedavilerinde en önemli kısım aslında görünmeyen kısım. Yani sizin tedavinizin planlandığı kısım. Bu birazcık plağı tak, hastayı yolla tarzı bir tedaviden çok aslında ortodontistlerin bir tedavi planını yapıyorsunuz başlangıçta tabii ki de ama onun bitişini planlamak ayrı bir şey. Yani orada değiştirmeyeceğiniz bir şey planlıyorsunuz ve bir yol çiziyorsunuz.
Tamam. Eşinizle aynı yerde çalışmak iyi mi kötü mü?
Çok güzel. Bence bu bir avantaj. Çünkü birbirimizi hiç görmüyoruz.
Bu bir avantaj çünkü hiçbirimiz. <laughs> Çok iyi.
Yani istemedikçe karşılaşmıyoruz. Farklı katlarda çalışıyoruz.
Tabii büyük olduğumuz için.
Sonra da seni niye bu kadar seviyor diye sormalı.
Yani ben konuşmayı çok seviyorum. <laughs> Belki fark etmişsinizdir. Her şeye çok uzun cevap veriyorum. O yüzden de karşılıklı bir iletişim oluyor. İnsanları konuşmak zorunda bırakıyorum yani. Böyle asosyaller bile benimle konuşmak zorunda kalıyor.
Mücevheratla çok ilgili olduğu söyleniyor.
Çok severim.
Bunu nereden geliyor?
İçimden. Bayılırım. Yani zaten çok fazla takı takıyorum. Buradan da herkes görmüştür.
Eşinizi tek başına yurt dışı kongresine gönderir misiniz? <laughs> Peki.
Herkes sonuçlarına katlanır.
Peki.